Metin2 TR Lucifer'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuz birazcık kumar, birazcık artı basma, birazcık bilgilendirici kıvamda oldu. Ortaya karışık bir video hazırladım sizin için. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Videoyu beğenirseniz de bir like, bir abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum efendim. İyi seyirler. Arkadaşlar yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Element çiçeklerimiz ne yazık ki satılmadı fakat satılan bir şey var. Hele şükür şu bizim lanetli kaskımız 12 won'dan gitmiş. Arka sayfayı açtığımda bunları da video kaydında kurmak istedim açıkçası. Şu an kafi fiyatlarda olduğunu fark ettiğim için hepsini mitsi falan demeden pazarımıza koydum. 12 won'da üstümüzü alalım. Pazarıma koymadığım bir şey var hocam. Bak bir antika burada var, bir efsane burada var, mitsimiz yok. Bir antika burada, bir efsane burada var, mitsimiz yok. Hemen şu hatayı bir çözmemiz lazım öncelikle. O yüzden bir yang bozdurmaya doğru gidelim. 2 won bir yangımızı bozdurayım. İkisinden de birer tane antika alıyoruz. Tık vuruyoruz efsanevi. Efsanevi tık yapıyoruz sonra efendim. Ne oluyor? Missi oluyor. Onlar da 5'te 5 geliyor. Böyle blok, ok delici falan filan geliyor. Parayı oradan cukkalıyoruz. Ama öncesinde bir CH1'e gidip o simyaları alıp tabii ki de pazarımı aktif hale getirmem lazım. Onun dışında şöyle Veysel'imizden kalma 2-3 tane artı basma almıştım. Üzerime belki satarım bu lanet kitaplarını falan diye. Bunlar da 60M'den 2M'e düşmüş. Neyse lafı uzatmayalım, hemen şunları alıp geleyim ben. Arkadaşlar insanlar diyor ki işte neymiş efendim, CH1'de simya basılmazmış. CH1'de zaten simya basılmaz. CH1'de simya ejderha ateşi burnunda basılır. Antik Onyx'imi, Antika Granemi çektim geldim. İlk başta Onyx'imi vurarak efsaneyi alıyorum. Ondan sonra çok yavaş bir şekilde Granemi yakıyorum. Çünkü Grane zaten 80M. Baitlerken bu da geçti. O zaman Mitsi Grana'mız hayırlı uğurlu olsun. Güzel. Bunu yakması iyi oldu bizim için. Efsanevi, bloklu, dericili, kritikli Onyx'imiz vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Evet arkadaşlar buradan bir 2 won girdi bize. Bunları da efsanevi şekilde az sonra pazarıma <laughs> ekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. En azından şu antikalarımızı eritmiş olduk. Yine bir simya konusunda bayağı bir şanssız başladık. Şeytana uymayacağız. Şeytan bize şu anda farklı şeyler diyor. Bu Grana'ya atarım pazara da. Şu Onyx'i en azından bir defa daha denemek istiyorum. Çünkü 3 tane antika Onyx, bir tane efsane Onyx fiyatına denk geliyor. 3 tane antika çekeyim. Tekrardan gelelim buradaki simyacımıza bakalım. Hiçbir simyadan Mitsi 6-6 alamadım. Tabi bunun ilk defa bu kadar yüksek level ve farm yapabileceğiniz bir çarımın olmaması da etkili. Fakat neden ilklerimiz olmasın diyorum. Bir tane yakacağını düşünüyorum şahsen. O yüzden 3 tane aldım. Vurdum. Geçirdi. Bakın blok yansıtma kritik. Şimdi bunu hocam üste vurunca lütfen bize Mitsi'mizi ver. O da 6-6 gelsin. Şu çarımıza bir iki daha yaşatalım. Mitsi'miz hayırlı. Kritik delici yansıtma. Lan şu blok olsa 25-26 won para edecekti ve biz kâra geçecektik. Kritik delici yansıtmanın gideceğini hiç düşünmüyorum fakat yine de atmalık fiyattan satarız. 11 won burası ediyor. Biz toplam 4 tane antika yak. 4 tane antika 4 won. Efsanevimiz elimizde yok. Bunu 11 won'a satacağız. Yani demek oluyor ki bu da 3 won falan bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Videomuza böyle başlangıç yaptık. Arkadaşlar bu arada pazarımızda hemen bir 25 wonluk bir satış olmuş. Bunu üstüme alıyorum. Neden üstüme alıyorum? Çünkü şurada bir tane Razdor'umuz vardı bildiğiniz gibi. 125 günü açtı bu. Buna won bozdurmak istemedim daha fazla. Az sonra büyük ihtimalle bozacağız ama yine de üstüme almak istedim. Bu Razdor'umuza bir tane nakliye kutusu alacağız ve bunu da 40 won'dan falan koyarız pazarımıza. Daha sonra yavaş yavaş tabii ki de indirime gideriz. En azından 40 won'dan sallamak istiyorum. Ucuz veya pahalı olduğuna da az sonra bir pazara bakıp karar veririm. Agalar şimdi ben şöyle 20 paket ay ışığı çektim. Ben bunları bu arada 77 7M'den çektim. Lan bana aşırı ucuz geldi. Bu geçen pazar falan bir telafiden mi ayış etkinliği yapılmış. Burada toplam 15 wonluk bir ayışımız var. 15 won paramız oraya gitti. Onun dışında geçen videomuzun sonunda hesaplaştığımız bir cennet kolyeler vardı. Bunları 11M ve 8M'den çektim. Aşırı ucuz. Bunların geçmesi takdirde bir tanesi 1 won 70M para. Zaten bunlar beleş yani mavi inci, kırmızı inci falan filan. Önemli olan bizim bunları güzelce geçirebilmemiz. Birazcık zor olacak. Gördüğünüz gibi iki efsun da yaktı. Hocam ver bir şeyler de gidelim ya. Hep canımızı yakıyorsun. Birazcık da yüzümüzü güldür. Güzel. İlk artı 8'imizi aldık. Yerimden oynamadan şöyle tıkır tıkır bir artı 8 buguna sokmak istiyorum. Geçmedi. Bizim lonca demircisinden sadece arkadan dayayınca geçiriyor galiba. Şöyle arkadan bir dayayım. F'e basıp uzaklaştırdım. Vurdum. Bu da yandı. Yine cennet kolyeler bize birazcık girecek gibi. Bakalım burada da bir arkadaş varmış. Onu yeni gördüm. Miu. Miu'ya da selam olsun. Vurdum. Geçirdi. Miu'nun hatırına geçirdi. Bir Miu daha çekeyim. Miu yine yandı. <laughs> Artık son 4 ve kafayı yemeye başladık tekrardan. Bunu da vurdum. Bu da yandı. Hocam bir tane verirse 3'te 1 atacağız. Ama bir tane daha vermesi lazım. Böyle tam hayır tam hayır yapıyorum. Vuruyorum. Yanıyor bu da. Artık sonuncu cennet kolyemiz. Bunu en azından alabildik. Güzel. 3 tane artı 8'imiz var. Buradan 3'te 2 yaptığımız takdirde karımız var. Ne kadar kar? 1.5 won, 1.5 won, 1.5 won'dur. Eğer 3'te 0 yaparsak zarar. 3'te 1'e de amortideyiz hocam. Denemeye değerdi bence bu fiyatlardan. Zaten bir tane arkadaşımız 12M'e kurduktan sonra gerisi 19M'de. Aslında bunları direkt pazara 19M'den sallasak yine kârdı ama biz ne yapıyoruz? Daha çok para kazanmak istiyoruz. Birinci artı 9'umuz hayırlı uğurlu olsun. Ve tamam hayır abandım. Biz ne yapmak istiyoruz? Para kazanmak istiyoruz. Bu sefer işe yaramadı. Artık sonucu hocam ver karımızı alıp gidelim. Vurdum. Bu da geçti lan. Arkadaşlar 2 tane artı 9 hayırlı uğurlu olsun. Buradan da ufacık bir karımızı yaptık. Bunları satar mıyım? Satmam. İlk bir 5 efsun yapacağım. Bunları zaten biliyorsunuz. Geçen bölümden bol bol arttırmam var. Daha sonrası 6-7. efsunu bırakacağım. Bakarsınız bir patron gelir. Patron falan gelmezse zaten 6 won'dan 7 won'dan bunları satarız. Arkadaşlar tüm ay ışıklarımızı açtık. Elimde 200 tane böyle bir zenim var. Aslında 260 da bu 60 tane zaten üstümde vardı. Onun dışında 221 tane parşömen. Bir tanesi bende vardı aynı şekilde. Kutsamayı zaten ayırmıştım. Kutsamanın hepsi oradan çıktı. Yaşamlar ve deliciler, kritikler bu şekilde. Şimdi biz neden buradayız? Burada olmamızın bir sebebi var. Abimiz varmış, takipçim sağ olsun. Ona element açacağız. Artı 3 bir şekilde. Onda tabii ki de size artı 1, artı 2, artı 3 aşamalarını göstereceğim. Ama ondan öncesinde şöyle pazarımıza bakalım hocam. 57 won 280 emlik bir satışımız var ve hala antika elmaslarımız, 10x'lerimiz, granamız duruyor. Bunu üstüme alıyorum çünkü az sonra yangı ihtiyacımız var. Çok ekstra olarak sadece simyadan şuradan bir 14 won'umuz var. 3 won da buradan 15 won daha ekstra koymadığımız simya var. Neden koymadık? Unutmuşum. Hemen abimize bir element çakalım bakalım. Arkadaşlar şöyle artı birimizi attık. Bu arada çok beğendim bu Zodiac Y'yi. Abimizin güzel bir Zodiac Y'yi var. 2 buzun gücü gelmiş. Gördüğünüz gibi 42 ortalama, 6 zeka ve Vetime buzu var. 6 zeka yerine bir 6 çevik olsa tam böyle kuşaklık efsane bir hidralık yay olabilirmiş aslında. Hemen buna bir artı 2'sine çakalım. Umarım artı 2'de daha yüksek bir şey gelir de abimizin işi görülür. Çok zor olsa da artı 2'mizi attık. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi benim artı basma çarım. Bunu böyle 3'ün 4'ünü de açacağız inşallah. Bakalım artı 2'mize yine 2 buz gelmiş. En azından bir artı 3'te artı 6 patlatsa hoş olabilir. Son çarımıza geçelim. Umarım tek ayette bu işi çözeriz.
Çok güzel hocam. Tek ID ile sınırlı tuttuk bir element işimizde. Bakalım %8 gelmiş. En azından bir %4 gelmiş. İşini görecek midir, görmeyecek midir? Tabii ki de kuşağın emişine göre değişecek gibi duruyor. Hemen gidelim, paramızı alalım. Yayı da teslim edelim bakalım. Evet, abimizden de şöyle yayımızı alacaktık. 15 won koyuyor kendisi. Çok sağ olsun. Buradan da tekrardan selam olsun. Hayır, ben bunu kabul edemem. Şöyle 10 won'umuzu alalım. 10 won bizim için yeterli olacaktır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abimiz 15 won'da ısrarcı. Gerçekten buradan çok selam olsun. Çok teşekkür ederim. 15 won karşılığında da elementimizi attık. Birazcık piyasa üstü. Son kararı bu diyor şimdi de. Hemen şöyle bir gidelim o zaman. Arkadaşlar bildiğiniz gibi element fiyatları normalde 12 won. Hani ben 10 won'dan atıyorum takipçilerime özel. Abi biz ısrarla 15 won vermek isteriz. Zaten 3-5 won'un da pek önemi yok diye düşünüyorum. Umarım siz de anlayışla karşılarsınız. Şimdi videomuza devam edelim bakalım. Evet agalar, bildiğiniz gibi Kardelen Sandığı etkinliğimiz bitti. Yeni bir etkinliğimiz geldi. Hayat puanı kullan olarak geçiyor bu etkinlik. Bu etkinlik nedir? Şimdi kısaca bildiklerimden bahsedeceğim. Öncelikle bu etkinlikte arkadaşlar 240 dakikada bir gölge savaşçısı adında bir boss çıkıyor. Bu boss'un zaten ben hangi maplerde nerede çıktığını şu an buraya koymuşumdur büyük ihtimalle. Doyum, vadi, işte çöl gibi maplerde bu boss doğuyor. Ve 240 dakika, bakın 240 dakika soğuma süresi var. Bu boss'a hasarınız ve çarınız ne kadar iyi olursa olsun sadece bir damage atıyorsunuz. Yani 1 1 1 1 1 diye vuruyorsunuz. Ve bu yüzden bu boss'a vururken saldırı hızınız çok önemli. Peki hocam biz bu boss'a vurduk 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 vurduk, ne oldu? Hemen size onu da göstereyim. Burada böyle bir tavşan var. Kırmızı köyün hemen zırh satıcısının arkasında duruyor. Buradan puanlarım diyorsunuz. Buradan gölge savaşçısına vurdukça puan alıyorsunuz. Peki bu puanı ne yapacaksınız? Onu da ben göstereyim. Şurada ödülünü teslim al seçeneğine gölge savaşçısına basıyorsunuz. Bronz Decimus sandığı, gümüş Decimus sandığı ve altın Decimus sandığı var. 3 tane sandık türümüz var ve bu sandıkları puanlarımız karşılığı alabiliyoruz. Peki hocam bunlardan ne çıkıyor derseniz de ben tekrardan wiki'den aldığım SS'i şu an sıra sıra arka arkaya resim olarak koyacağım. İlk başta bronzdan bahsedelim. Bronz arkadaşlar 500 puan değerinde. Gümüş 1000, altın ise 2000 değerinde. Peki burada hangisi almak mantıklı? Sonuçta hepsi birer jeton verdiği için tabii ki de bronzu almak daha mantıklı. Onun dışında şurada etkinlikler bölümüne basıyoruz. Patron avcısı etkinliği var arkadaşlar. Burası ise siz gidiyorsunuz mesela çölde buldunuz bu gölge savaşçısını. Vurdunuz ona, vurdunuz vurdunuz. Günlük ödül alma hakkınız doğuyor. Ondan sonra cesaret pelerini var. 3. sırada hız iksiri. 4. gün ise yıl dönümü parası alıyorsunuz. Sonra soğutma iksiri, yükseliş iksiri veriyor bir tane 6. günde. Güzeldir bu. 7 yıl dönümü parası, ay özütü, maymun yumurtası, yıl dönümü parası, genç pet kitabı, güneş özütü, metin taşı Y ve yıl dönümü parası. Durumlar burada bu şekilde. Bir tane de ikinci şöyle bir NPC'miz var. Bu ikinci NPC'mize tıklıyoruz arkadaşlar. Bu ikinci NPC'miz puanla alakalı değil, tamamen flama ile alakalı. Peki bu flama ile ne alıyoruz? 10 flama karşılığında bir tane lezzetli kek alabiliyorsunuz. Bunun süresi 30 dakika. Hatta ben birazcık flama alayım geleyim.
Bunu da size göstereyim. Hatta kasayım geleyim göstereyim daha doğrusu. Aklınızda net bir şekilde otursun efendim. Evet arkadaşlar, flamalarımızı şöyle 60 adet 66 hatta kastık geldik. Ben bunu gördüğünüz gibi Razor'dan kastım. Neden Razor'dan kastım? Büyük ihtimal arkadaşlar bu flamalar artı 7 ve eksi 7 level droplarından, yani sizin levelinizdeki slotlardan daha çok düşüyor. Razor benim için en uygunuydu. Gautama için birazcık yaşım geçti. Bunun biraz kötü bir huyu var. Okey kartı olsun, kral kartı olsun, kain falan gibi olsun. Üstünüzde otomatik birikmiyor. Ne yazık ki flamaları yerden teker teker toplamanız lazım ki AFK farmı bırakan arkadaşlarımız bu etkinlikten oldukça çok yararlanabilecekler. Bunun da nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Hem flamalar hem de az sonra alacağımız jetonlar depoya koyulabiliyor. Bunun avantajı nedir hocam? Gidersin, senin bir tane AFK çarın vardır. Ondan flamaları toplarsın, toplarsın, toplarsın. Gelirsin burada jetona dönüştürürsün. Ya da kek stoğu da yapabilirsin tabii ki de. Bu size kalmış. Kek stoğu arkadaşlar şöyle 10 adet flama karşılığında %100 X veriyor. Ya bir hükmündedir bu. Şöyle hatta basayım. Gördüğünüz gibi sol üste gitti kekimiz şu anda. 10 flama karşılığında bu keki alabiliyorsunuz. Aslında benim için de güzel, kahraman atmayı düşünüyordum çarlarda. Fakat şu ara biraz meşgul olacağım gibi buna fokuslanabilir miyim tam bilmiyorum. Onun dışında bu flamalarla bir de yıl dönüm parası alabiliyorsunuz. 50 flama karşılığında bir tane yıl dönüm parası alabiliyorsunuz. Ve günde bir çardan 7 adet. Yani depolanmanın avantajı da bu arkadaşlar. Neden? Çünkü siz flamaları topladınız AFK çarınızdan ya da gittiniz elle kastınız. Kendi levelinize slotlar kestiniz. Geldiniz bu flamaları koydunuz. Yıl dönüm paralarını da koydunuz. Burada stok yaptınız. Bunun mantığı tamamen bu. Peki hocam biz kekimizi aldık. Levelimizi kastık. Yıl dönüm paramız çarlarımızdan yaptık etkinlik boyunca. Biz bunu nerede dönüştüreceğiz? Hemen şurada bir yıl dönümü tüccarı var arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Burada bir sürü ödül var. 45 yıl dönüm parası arttırma kağıdı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Minik Moza bu toplayan pet değil, sadece X veren pet diye biliyorum. Zaten Nemere ve Razor yumurtaları, pembe ejderha fasulyesi olsun. Bunlar pazarda yok hükmünde. Bunu buraya milleti kandırmak için koymuş olabilirler. Bunlardan sakın almayın arkadaşlar. Bu kostümleri yansımalık olarak bir seferlik alabilirsiniz. Hani çok sevenler varsa salsa kıyafet 3 silahşör kostümünü. Fakat bunların da kendine has özellikleri yok. Özellikten kastım Efsun gelmiyor arkadaşlar bu şekilde. Onun dışında yıl dönümü bayrağı var. Biz bundan belki alabiliriz. Çünkü yıl dönümü bayrağı arkadaşlar lonca arazilerine dikiliyor. Binalar için lonca flaması inşaat malzemesi diyor zaten gördüğünüz gibi. Yıl dönümü kuşağı var arkadaşlar. Bundan bir emiş alıp bir emiş biliyorsunuz zaten bu kanalda bol bol zodyak sandığı açıyoruz. Kuşak çıkarıyoruz. Yıl dönümü kuşağı üretmek isteyen arkadaşlar da bundan alabilir. Yeni başlangıç kartı ve yeni düzen kartı da aslında size tavsiye etmediğim içerikler. Şu yıl dönümü sandığı yeni gelmiş. Hemen onu Wikipedia'dan bir kontrol edeyim ben. Arkadaşlar bu sandığımız içeriği de zaten sol tarafa şu anda koymuşumdur. Efsun Münzevi falan filanmış. Durumlar bu şekilde ama size önerim şudur. Kesinlikle demirci taşı alın eğer bu yıl dönümü parası jetonlarını biriktirecekseniz. Çünkü bunlar bildiğiniz gibi demirci kitabı. Bunun da ticareti yok diye biliyorum. Onun dışında bu dükkandan ekstra kek dilimi alabilirsiniz. Fakat onu da zaten flamayla alıyoruz. Yani buradan alınabilecek en mantıklı şey demirci taşı ve yıl dönümü kuşağı gibi geliyor bana. Etkinliği umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Gönül isterdi ki arkadaşlar gölge savaşçısı kovalayayım. 1-1-1 vurduğumuzu ve kaç puan aldığımızı da size bir göstereyim. Fakat ne yazık ki çok dolu bir sunucudayız ve yakalamaya da çalıştım. Yakalamaya çalışırken de baktım çoktan gözümün önünde erimiş boss. Madem Flama kasmak için Razor'a girdik. Şu Razor'umuzu da şöyle açalım. Bir ejderha alevimizi alalım hocam buradan. Bir won 80 paradır o da bizim için. Akikler 5-10 M para ediyor. Mutluluk yelpazeleri de aynı şekilde 5 M para. Kin bir 75 ortalama falansa şu anda zaten basmaya eşya düşünüyordum. Onu basarız. Bakalım, ne yazık ki bu turumuzdan da çöp atmış. Şöyle 4 beceri 20 ortalama. Başka da bir şey yok ne yazık ki. Üstüm başım ben bir düzelteyim arkadaşlar. Bu arada ne basacağımı da az çok düşündüm. Şakası bir yana yine böyle oltaladık biraz ama şu an ne basacağım belli. Bayağıdır da basmıyordum ve bundan bayağı da para yemiştir bu çar. Hemen eski dostumuzu gidelim. Pazarda üstümüze çekelim. Sizle beraber şöyle bir artı basmaya başlayalım tekrar. Arkadaşlar şöyle malzemelerden de anladığınız gibi biz bugün berserkerli kask değil, beceri hasarına karşı koymalı kask basacağız. Şamanlarınki 15 won civarıydı. Art 9'ları, Sura'nınki de 15 won civarı. Biz bunları birer won'dan aldık. Bunlar eskiden 3 won'du. Şu an birer won olmuş. O yüzden basması çok mantıklı. Neden mantıklı? Kurbağa bacağını bende vardı. Kurbağa dili bende vardı. Bu parmak kemikleri 1.4 M tanesi, 2 tane çektim. 2 tane de bilinmeyen çektim 5'er M'den. Alev gerisi biraz pahalı. Bunu 50 M'den çektim. Buz parçaları da toplamda 1 won'a denk gelmiştir. Kaç tane çekmişiz? 65 tane çekmişiz. Olmasa tabii ki de ekleme yapacağız. Eğer bunlar artı 9 olursa bizi zaten 32-33 won falan bir kar marjı getirecek ve biz bunları tıkır tıkır basmıştık daha öncesinden. Bunlardan çok artı 9 çıkardım arkadaşlar. Sadece farm yaparak zaten çarınızı dizemiyorsunuz. Belli bir yerde bu artı basmalarına girişmeniz lazım bu tür itemlerin. İtem kutsamayla da artı 9 olabilir. Demirci kitabıyla artı 8'e bile basamayabilirsiniz. Ama ejderha parşömeniyle de artı 9 olabilen bir itemdir arkadaşlar. Ben bunları size sürekli göstermeyeceğim bu arada. Hemen bir artı 7 yapayım. Artı 8 denemelerini yaparız. Artı 9'a beraber sallarız zaten. Hadi bana kolay gelsin diyelim. Başlayalım artı basmaya. Arkadaşlar ikisini de şu anda artı 7 seviyesine getirdim. Eğer biri artı 8 olursa diğerini bir tık daha düşürüp, gördüğünüz gibi artı 8. Diğerini bir tık düşürüp geçen kaskı artı 9'a vurmayı planlıyordum. Fakat bu da geçersiz tabii ki de. Hemen hazırda beyitlerim ve tekerlemelerim hazır. Artı 9 yapmak için bunu da vurduk. Bu düştü. Hocam o zaman bunu bir daha artı 7 deneyelim. Bu düşsün mesela. Bir daha düşebilir bu gibime geldi. Geçti. O zaman bir daha artı 7 ol. Artı 7 olmadı. Bunu birazcık daha düşürebiliyor muyuz? Düştü. Güzel. Artık buna beyit okuyarak artı 9 yapalım. Tut başını ey Dudi Çerhun ki milletim terk edip kalmasın sabrı sükun üstümüze diyelim. Vurdum. Geçmedi. Hocam bir daha artı 8 olursa artı 9'a deneriz. Bu da düştü. Hemen ben bunları bir daha artı 7 yapayım. Arkadaşlar abartısız böyle bir 15-20 dakikada şunu artı 7 yapmaya çalışıyordum. Dragon zırhı başlığımız Sura'nınki. Kolay oldu artı 7. O yüzden şöyle bir şamanın geçten pek ümidim olmadığı için ilk şaman artı 8'e deniyorum. Şamanımız yanıyor. En azından bir Sura'mız artı 9 deneyelim. O da yandı. Bir daha artı 7 olur musunuz? Vurdum. Sura'mız geçti. Şamanımız yanarsa evet yandı. Direkt Sura'mız artı 8. Bir daha yandı ne yazık ki Sura'mız. Bir daha vurdum. Bir daha yandı. Umarım tahmin ettiğim şey başıma gelmez. Çok zorluyor. Bakın şöyle bilim ilacı bir tanesi 200'lüsü gitti şu an. Ve kurbağa dilimiz zaten yarısı gitmiş. Çok fazla zorluyor aslında, pek bir giderimiz yok ama biz bunu basmaya devam edeceğiz. Ben bunu başaracağım bu arada. Tekrardan ikisi de artı 7 seviyesine geldi arkadaşlar. Kutsamamızdan ne kadar uğraştığımız zaten az çok ne kadar vakit geçtiğini anlarsınız siz. İlk sura hazırımı vuruyorum.
Bu yanıyor. İnancımı kaybetmiştim zaten. Artı 8 hayırlı uğurlu olsun. Şaman Dragon şapkası artı 8 oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu artı 7 denemek istiyorum ilk başta. Vurdum bunu artı 7'ye, yandı. Sanki böyle bir kere daha düşecekmiş gibi his var içimde. Lan geçti. O zaman sen de bir artı 7 artı 8 ol. Yandı bir daha. Böyle birazcık daha düşürelim bunu. Düştü. Dragon şapkamız Şaman hayırlı uğurlu olsun. Ne yazık ki yandı. Ulan çok inanmıştım. Artı 8 ol. Bir daha da artı 8 olmadı. Artı 7 olur mu? Artı 7 olmadı. Düştü. Tekrardan <laughs> şunları bir yükselteyim geleyim. Birazcık uğraştıracak. Biraz daha ekstra malzeme almam lazım galiba benim. Arkadaşlar bayağı bir malzeme takviyesi yaptım. 200'lü kutsama kağıdı aldım. Şöyle şunları kurbağa dillerini 200'leri 20 emmiş zaten. Biraz da bilinmeyen ilaç takviyesi yaptım. Şu anda artı 7'ler. Şöyle 20-15 emlik pazarımda bir satış olmuş. Galiba antik elmaslardan gelen satış bu. Bunu da üstüme çekeyim ben. Şu anda bunları artı 8'e deneyeceğiz. Birbirlerine küssünler, birbirlerine örnek almasınlar diye en uzaklara koydum. Vurdum. Birincisi yandı. Şaman kaskım. Eğer ona bakmazsan artı 8 olursan hoş olur. Artı 8. Şimdi çok da güzel bir kask bu. Ve bu kask özel beyit buldum internetten sizin için. Araştırdım geldim. Ger derse Fuzuli ki güzellerde vefa var. Aldanma ki şair sözü elbet yalandır. Hocam bir de artı 8 olsana ya. Lütfen artı 8 ol. Evet yandı. Tekrardan bunlar artı 6 seviyesine düştü. Bunlar bizi arkadaşlar soyup soğana çevirecek. Aslında soyup soğana çevirmiyor. Yani çünkü gerçekten çok ucuz. Hem artı basma malzemeleri ucuz. Hem de şu kutsama kağıtları falan ucuz. Fakat ne yapıyor bunlar efendim? Bunlar bizim parşömenimizi yiyip bitiriyor şöyle gördüğünüz gibi. Artı 8 oldu. Hocam sen artı 7 olur musun? Artı 7 oldun. Bir de artı 8 ol. Artı 8 oldum. Bir de artı 9 ol. Ol lan. Lan sen artı 9 ol. Vurdum. Bu da yandı. Çok yaklaşmıştık. Bir tanesi artı 8 olur mu peki tekrardan? Vurdum de artı 6 seviyesine geri düştü ne yazık ki. Artı 7 oldular mı? Bir tanesi oldu. Bu da yandı. Artı 8 hayırlı uğurlu olsun. Artı 9'umuzu ver gidelim. Vermedi. Ulan kaç defa deneyeceğiz? Bir daha 8 ol o zaman. Bir daha 8. Lan sen olacak gibisin lütfen. Yine yandı. Ulan bir artı 9 olsa, bir tanesi olsa arkadaşlar bu arada hani kurtulacağız. Diyeceğiz ki oluyor. Diğerinde ben o gazda basarım. Fakat şu anda böyle artı 7'de falan tekleyecek. Aynı anda tekledi. Bir daha artı 5'e düştü. Aslında 3-4 defa 9 denedik. Geçse bu dertten kurtulacaktık. Ben bunlara bir daha artı 8 yapabilirsem yaparım arkadaşlar. Yapamazsam başka bir şekilde karşınıza gelirim. Arkadaşlar ikisine 8 yaptım. Buz parçam da zaten bitti. Tam sonuncuda artı 8 oldu ikisi de. Alakasız yerlere koydum. Beyit meyit yok. Artık Bismillah diyerek basacağız. Şöyle bir totemimizi yapalım tekrardan. Tamam hayır, tamam hayır. Şöyle arkaya vurdum. Birincisi yandı. Lütfen hocam en azından ya biri geçsin. Bizim için bir motivasyon kaynağı olur. Vurdum. Bu da yandı. Evet. Parşömenlerde de şu an yarıya geldik bu arada. Zaten yeterli malzeme yok diyor. Gidelim birazcık buz parçası alalım. Bunlara biraz daha uğraşacağız arkadaşlar. Uğraşacağız. Masrafını çıkaracak zaten artı 9 oldu halde. Hatta çok da kâra geçirecek. O yüzden basmak mantıklı dediğim gibi. Devam edelim bakalım. Dostlar ikisi de tek de artı 8 oldu. Allah söyletti. Az önce yanlışlıkla bir artı 9 diye kayda girdim. Artık birini alalım. Bu yandı.
Allah'ım lütfen sen bari geç ya. Geç. Bu da yandı. <laughs> La bunlar adam var ya delirtir delirtir. Bakalım artı 8 olacaklar mı size tekrar deneyelim. Olmazlarsa sıkıntı büyük. Bayağı aşağıda deneyeceğiz gibi. Şöyle hocam artı 7 artı 8 tek de alır mıyız? Bunu da alamadık. Bu da artı 7'den düştü. Bu da artı 7'den düştü. Eğer bu geçerse iyi olur. Vurdum. Bu da yandı. Uğraşacağım. Kafaya koydum. Ya bu parşömenler kaç tane kaldı siz bakın. 96 parşömen kalmış. Ya biz buna runik falan basmaya çalışsak çoktan herhalde parayı kırmıştık. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Arkadaşlar ben bunu kayıt dışında bir kere daha 9 denedim ikisinde. İkisi de yandı. Sonrasında birazcık daha uğraştım. Şu an tekrardan artı 8 konumundalar. 28 tane de parşömenimiz kalmış. Artık umudumu kaybettim ama yine de sizle birlikte vuralım. Evet. Sura kaskımız yandı. Şamanımız da yandı. Tekrardan bir artı 8'e deneyelim. Ya geçmeyeceğinden çok emindim arkadaşlar. O yüzden pek de heyecan kalmadı ki çok da yoruldum. Gördüğünüz gibi yani şu şekilde uğraştırıyor. Bakın artı 7 olacak, artı 8 olmayacak. Aynen öyle. Bu artı 7'ye bile geçmeyecek tahmin ettiğim gibi. Zaten son 21 parşömenimiz kaldı. Artık bu itemlerden ne yazık ki bir şey yapamayacağız gibi tamamen zararına bastık oldu. Sağlık olsun. Ara sıra böyle artı basmaları dediğim gibi denemek lazım arkadaşlar. Belki parşömen biteceğini anlarsak artı 8 şekilde bırakır mıyız ya da demirciye dener miyiz bilemiyorum. Ama şu şaman kaskı en azından bir artı 8 olursa gelin birlikte bir demirci vuralım yani. Ne olacak anasını satayım. Bu kaç oldu? Artı 7 oldu. Sen de artı 8 olur musun? Olmadı. O zaman şaman kaskımızı ver. Şaman kaskımızı da vermedi. Tekrardan bir artı 7 olsunlar bari. O da olmadı. Evet. Yani arkadaşlar görüyorsunuz böyle kanser bir item gerçekten. Evet, buz parça artılığımız da bitmiş. Hemen bir tane 10 tane daha çekeyim. Zaten parşömen yeter. Artı 8 olsa dediğim gibi 12 tane parşömeni pek sanmıyorum ama birlikte bir demirciyle birer defa sallarız. Zaten bunlar da bu parşömen sayısıyla artı 8 olmaz gibi. Devam edelim bak. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Yani o kadar beyit okuduk, tekerleme okuduk, değişik değişik şeyler yaptık. Yine de artı 9'a geçiremedik. Size şöyle söyleyeyim. 50-60 parşömende 2 tane artı 9 falan çıkarıyordum. Ama olmadı. Olmayınca olmuyor. 220 tane parşömenimiz gitti. 15 won Ayşen'e vermiştik. 8 won'u falan zenler çıkartır dersek toplamda bir yine sağlam 10 won 12 won civarında bir zararımız vardır diye düşünüyorum açıkçası. Şu an üstümdeki yanklarla gördüğünüz gibi hep kuponu aldım arkadaşlar. Basarım bilirsin serimiz vardı. Oradaki seriyi pazarını tekrardan yenileyeceğim. Şu anda bir 24 wonluk falan bir satışımızda o serimiz de var. En azından hani üstümdeki yank miktarının nereye gittiğini size de göstermek istedim ki daha sonrasında yanlış bir anlaşılma olmasın yani hani pazardan kendin çekiyorsun itemleri gibisinden. Şu anda gördüğünüz gibi 250 won üstümüzde para var. Onun dışında da satılacak itemlerimiz şöyle duruyor. Birazcık da pazarı revize ederim ben büyük ihtimalle video kaydını durduktan sonra. Neyse, kısa keselim. Bu bölümümüzün de artık yavaştan sonuna gelelim. Biraz bilgilendirici, biraz da böyle artı basma, simya deneme. Yine bol bol içerik yaptığımız bir video oldu. Umarım videoyu izlerken eğlenmiştirsiniz. Kanalımıza yeni yeni insanlar geliyor ve her geçen gün daha da ileriye gidiyoruz. Size tekrardan çok teşekkür ediyorum attığınız like'lar ve abonelikler için. Bu videoda bir like, bir abonelik bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Video kapatmadan bir şey daha söyleyeceğim. Bu arada Basarım Bilirsin serimizin böyle 3-5 gün bir askıya almaya karar verdim ki itemler satıldıktan sonra vadi bölümümüz gelecek. Bunu da araya sıkıştırdım efendim. Esen kalın. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.